Pasliga'da gecenin ilk maçında bir tarafta Hüdavendigar City, diğer tarafta Aksaray Spor vardı. Centilmence geçen bir mücadeleyi kazandınız. Tebrik ederiz. Karşımızda Aksaray'ın gülü var Mustafa. Maç sonu görüşünü alalım.
Teşekkür ediyorum Ferdi Bey. Yani bu iltifatlarınızı. Ya güzel bir maçtı. Gençlerin de ayağına sağlık. Ter attırdılar. İnan ece teller döktük. Alacağımız maçı verecektik neredeyse. Neyse bakalım. Çok şükür sonuçta galibiyet aldık. Her şey için teşekkür ediyorum. Herkesin ayağına sağlık. Hayırlı akşamlar.
Tebrik ederiz. Biz teşekkür ederiz iki takıma da centilmenliklerinden ötürü.
Eyvallah.
Bundan sonraki maçlarda da iki takıma da başarılar dilerim.
İnşallah, inşallah.
İyi akşamlar.